Evet arkadaşlar, bu yayınımızda son zamanlarda bayağı hibe olan Fraktal Bitcoin nedir? Fraktal'da nasıl mint yapılır? Nasıl satış yapılır? Bunlardan bahsedeceğiz. Normalde Fraktal'da mint yapabilmemiz için node kurmamız gerekiyordu. Ama node kurmadan da mint yapma işlemleri gerçekleşmeye başladı. Mainnet'e geçtikten sonra. Dolayısıyla mint işlemi nasıl yapılır? Önce onu göstereceğiz. Öncelikle Unisat cüzdanımızda Fraktal coin'inin bulunması gerekiyor. Fraktal coin'ini borsalardan alabiliyorsunuz. CoinEx borsasında var, GTU borsasında var. Buralardan alıp direkt Unisat cüzdanınıza gönderiyorsunuz. Nasıl göndermenizle alakalı daha önceki yayınlarda bahsetmiştik. Şimdi dikkat etmeniz gereken bir husus şu. Unisat cüzdanında arkadaşlar cüzdan tercihi seçerken özellikle şuradan bakın, şu Unisat cüzdanından ayarlar kısmından adres bölümünden Tapport cüzdanını seçmenize yarar var. Tapport cüzdanı. Çünkü çoğu şey Tapport cüzdanıyla uyumlu çalışıyor. Dolayısıyla burada mutlaka Tapport cüzdanı seçin. Tapport cüzdanının 4 kelimesi de BC1P ile başlıyor arkadaşlar. Bu cüzdanınızı seçmenizde yarar var. Buraya coin yollarken borsalardan alıp direkt cüzdan adresinizi kopyalayıp Fraktal ağ üzerinden gönderebiliyorsunuz. Şimdi Fraktal'da mintleme işlemi nasıl yapılır? Evet, sayfamız fraktalunisat.io arkadaşlar. Burada bakın şu anda piyasaya çıkmış olan bütün mintlenmiş olanların satışı gerçekleşiyor bu sayfada. Mesela ben bugün Gliz'i sattım. Yanlış hatırlamıyorsam 0.18 fraktal ödeyerek mintlemiştim. 0.75'e sattım. Yani yaklaşık bir 3-3.5x gibi bir şey yapmış oldum. Tabii çok riskli işlemler olduğu için az mintledim ben. Daha fazla mintlerseniz daha fazla kazanabiliyorsunuz. Mint işlemi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Sayfamız bu. Explorer Unisat Fractal Mainnet. Şimdi burada arkadaşlar yukarıda bakın CAT 20 BRC 20 var. Şimdi CAT 20 burada daha henüz mintleri açılmadı. Bunları başka sayfalardan mint yapıyorsunuz. Mesela CAT şu anda çok hibeli olan bir şey. 4 milyon transfer olmuş. 34 bin şey var, ulaşmış. Holders'a ulaşmış. Bugün mesela Fractal Bull bayağı bir hibedeydi. Aşağı yukarı 3400 satslara kadar ücretleri çıktı mintlerken. Şimdi Cat 20'nin daha henüz mintleme bölümünü bu sayfada yapamıyorsunuz. Ama BRC20 bölümlerinden mintleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şu anda in process olan, yani bunların mintleri bitti. Mesela şu anda Bitmap var. Şimdi siz Bitmap'ı mintlemek istediğiniz zaman burada mint bölümüne giriyorsunuz. Bakın sağda yukarıda mint yazıyor. Buraya basıyorsunuz. Burada zaten özelliklerini alıyorsunuz. Mesela 17.000, işte 21.000 adet var. 17.000 tanesi mintlenmiş. Her limit için 6 tane mint limiti var. Şimdi burada mint'e basıyorsunuz. Buradan bakın 6 tane var. Kaç defa yapmak istediğiniz. Mesela bir defa da mint diyebilirsiniz. 100 defa da mint diyebilirsiniz. Yani siz 100 defa mint dediğinizde 100 çarpı 6, 600 adet elinize geçmiş oluyor. Bir defa mint dediğinizde sadece 6 adet elinize geçmiş oluyor. Ne kadar çok mintlerseniz o kadar çok ücret çıkıyor arkadaşlar. Şimdi burada tekrar bir taneyle örnek göstereyim ben. Next'e basıyorsunuz. Bakın burada coin'in yazılışı gözüküyor. 6 adet geleceğini gösteriyor bize. Tekrar Next'e basıyorsunuz. Bunları zaten testnet ağında da göstermiştik size. Buradan onaylıyorsunuz arkadaşlar. Onayladıktan sonra sizi cüzdana yönlendiriyor. Alacağınız adresi yazıyorsunuz. Testnet'te de gösterdiğimiz gibi aynı şekilde. Next'e basıyorsunuz. Sizi cüzdana yönlendirecek. Onay isteyecek. Bakın toplam ödeyeceğiniz ücret 0.0013. 6'yı şurayı mesela 100 yapalım. Bakın buradan da sats ücretlerini görebilirsiniz arkadaşlar. 206 mesela yüksek bir ücret. Yani burayı 30'larda 40'larda mintlerseniz o kadar çok kazancınız olabiliyor. Şu anda bakın 100 tane size kodlama çıkarttı. Next'e basıyorsunuz. Burada yine alacağınız cüzdan adresini giriyorsunuz. Ödemeyi ödeyeceğim diyorsunuz. Bakın 0.14 fraktala ben 100 tane, yani toplamda 600 tane yapacağım arkadaşlar. Şimdi Pay with Wallet dediğiniz zaman siz ödemeyi yapıp bunu mintlemiş olursunuz. Ama ben bunu şu anda mintlemeyeceğim. Çünkü sebebi şu arkadaşlar. Şu anda bunun yüzdesi %83'e ulaşmış. Yani siz mintlediğiniz zaman size gelmeme olasılığı çok yüksek. Bunu %80'e gelmeden önce mintlemenizde yarar var. Çünkü gelmediği zaman ücretleriniz boşa gidiyor. Benim mesela şu ana kadar bayağı bir ücretim boşa gitti. Ve mintlerken de ödediğiniz ücret miktarını biraz daha yüksek seçerseniz mintleme olasılığınız o kadar yüksek oluyor. Dolayısıyla %83'e geldiği için ben bunu artık mintlemeyeceğim. Bu bir risk. Bunun gibi siz buradan arkadaşlar öne çıkan şeyler oluyor. Bakın şuradan in process'e bastığınız zaman şu anda hangileri mintlenebilir bunları görebiliyorsunuz. İşte Bitmap şu anda 2 milyon transfer olmuş. Büyük ihtimal bu bitince Tasuno'yu mintlemeye başlarlar. Yani hepsine ayrı ayrı bir hibe geliyor. Bunun haricinde de özellikle Fraktal'da çok hibe olan Cat 20'ler var arkadaşlar. Bu Cat 20'leri mesela bugün Fraktal Bull bayağı bir hibeli şekilde mintlendi. Cat bayağı bir hibeli mintlendi. 4 milyon adet. Şimdi bunları mintleyebileceğiniz değişik sayfalar var ama riskli sayfalar. Dolayısıyla herkes kendi riskini göz önünde bulundurması lazım. Mesela bu sayfalardan bir tanesi DotSwap, biliyorsunuz DotSwap sayfasını arkadaşlar. DotSwap sayfasının mint bölümünden bu işlemi yapıyorsunuz. Şuraydı herhalde. Evet, şu sayfa. Bakın Tools Mempool sayfasından buradan zaten DotSwap'ın buradan da zaten direkt Tools bölümüne gelip buradan Mint bölümünden de aynı sayfaya bağlanıyorsunuz. Bakın burada özellikle Cat 20'leri açıldığı zaman burada çıkıyor. Siz burada Fractal Blue mesela minimum 5 adet, maksimum 25 adet şeklinde yazıyorsunuz. Tabi cüzdanlarınızı bağlamanız lazım. Bu da tabi şu anda minti bittiği için aslında biz mintleme yapmayacağız. Çünkü riskli. Minimum 5 adet yazıyorsunuz. Bakın 0.061. Şimdi ben bunu mintlersem büyük ihtimal bana gelmeyecek. Dolayısıyla artık bunu mintlemiyorum. Ama şimdi burada mintlediğiniz Cat 20 coinlerini nereden göreceksiniz? Bakın Fractal Explorer sayfasına girip siz buraya cüzdan adresinizi yazdığınız zaman oradan mintlediğiniz Cat 20'lerle alakalı coinleri görebilirsiniz. Bakın şu anda mesela benim cüzdanımda işte bugün mintlediğim Fractal Bull var. Cat 20 mintlemişim 110 adet. Bir de Cat mintlemişim 500 adet. Şimdi bunlar markete açıldığı zaman oradan satışa çıkacak arkadaşlar. Peki biz bunları mintledik, nasıl satacağız? Evet.
Burada arkadaşlar mesela Glizzy'yi mintlediniz, nasıl satacaksınız? Sayfamız fractalunisat.io. Buradan market bölümüne geliyorsunuz. Market bölümünden Glizzy, mesela elinizde Glizzy var. Glizzy'yi seçiyorsunuz. Buradan cüzdanınıza bağlandığınız zaman bakın burada insanlar satılığa çıkartmışlar. Mesela bu insan 8 milyon 408 bin 404 adetini 21 sats, yani toplamda 1.7 fraktala satılığa çıkartmış. Şimdi buradan My Assets bölümüne bağladığınız zaman, cüzdanınızı bağladığınız zaman sizin Grizzly'leriniz burada, eğer mintlediyseniz burada gözüküyor arkadaşlar. Tabii ben bugün sattığım için şimdi gözükmüyor şu anda, sıfır. Bakın burada NFT pazarı da açıldı arkadaşlar. Bu NFT'leri de şu anda ucuza mintleyebiliyorsunuz ve burada satışa çıkartabiliyorsunuz. Satılığa nasıl koyacaksınız onu da gösterelim. Bakın tekrar cüzdanınızı bağladıktan sonra My Assets bölümüne girince sizin zaten koleksiyonunuz burada çıkıyor. OP Cat. Bu bizim mintlediğimiz şey. List bölümüne bastığınız zaman arkadaşlar bu benim elimdeki bulunan NFT. Bunun üstüne tıklıyorum. Liste basıyorum. Ben bunu kaç fraktala satmak istiyorum? Bakın burada minimum 0.1, maksimum 20.000 fraktal arasında satabilirsiniz. Örneğin 900 fraktala satmak istiyorsunuz ya da diyorsunuz ki ben ana paramı alayım, biraz kar alayım, 5 fraktala satmak istiyorsunuz. Burada list for sale yaptığınız zaman sizin bu NFT'niz burada satılığa çıkmış oluyor arkadaşlar. İstiyorsanız buradan tekrar listeden kaldırıp fiyatını değiştirebilirsiniz. İstiyorsanız bırakabilirsiniz. Bu tamamen sizin elinizde, tercihinizde kalmış bir şey arkadaşlar. Genel hatlarıyla fraktalda bilmemiz gerekenler şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Kripto ile ilgili sorularınıza cevap bulabileceğiniz Discord kanalımıza sizleri bekliyoruz.